Herkese iyi akşamlar. Umarım herkes iyidir. Bugün çocukla cinsellik nasıl konuşulur onu ele almaya çalışacağız. Çok soru var bu konuda. Böyle taradığım zaman bana gelen mesajları ve biliyorsunuz geçenlerde çok sevimsiz bir olay oldu. İzin verirseniz anlatmayacağım o olayın ne olduğunu, biliyordur çoğunuz. O olaydan sonra da bir hayli geldi. Çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz böyle bir durumdan falan diye. Şimdi bu aslında bizi cinselliği konuşma meselesine götürüyor. O yüzden bununla ilgili bir program yapmaya karar verdim. <clears throat> Bugün normal işte her zaman saat 17 civarında başlıyorduk. Bugün biraz daha geçe aldık. Saat 8'de yapıyoruz yayını. Tabii YouTube'da dinleyenler için bunların bir önemi olmuyor ama gene de işte paylaşmak istedim. Şimdi <clears throat> bu cinsellik meselesini nasıl konuşacağız? Bir kere şunu söyleyelim. Cinsellik konuşulmalı mı çocukla? Bunu önce bir ele alalım yani. Evet, konuşulmalı. Yani nasıl sağlık hakkında konuşuyorsak, nasıl dişlerini fırçalaman gerekiyor evladım çünkü diyorsak, işte nasıl yemeğini yemelisin ve sağlıklı yiyecekler yemelisin diyorsak, bir insanın hayatında da belli bir yaştan itibaren bu cinsellik dediğimiz mesele başladığı için bunu da evet konuşmalıyız. Bir sürü nedeni var, birkaç tanesini sayacağım. Önce biraz ana ilkelerden bahsedeceğim. Yani bu nasıl konuşulur diye. Aslında bunu herhangi bir konu nasıl konuşulur diye de ele alabilirsiniz. Ama biz cinsellik odaklı ilkeler üzerinde duracağız. Sonra da bir takım doğrudan o konuya ilişkin olarak nasıl ele alabileceğinizi, cinsellik hakkında neler olabileceğini konuşacağız. Şimdi çocuğun temel ilkelerden bir tanesi, karşınızdakinin, sadece çocuk için de değil bu, karşınızdakinin sizin aklınızın içinden geçeni anlamasını beklemeyin. Ne olursunuz. Bu iletişimde çok sık yaptığımız bir hatadır bizim. Ya bunu nasıl anlamaz diye düşünürüz. İşte ne bileyim karım hakkında böyle, ya bunu nasıl anlamıyor? Sizin kafanızın içini kimse okuyamaz. Sizin onu anlatmak sizin kendinize karşı görevinizdir ve ilişkinin gerektirdiği bir şeydir. Yani bir çocuk büyürken işte cinselliğin kötü olduğunu nasıl anlamaz? Ben işte bunu anlamasını bekliyorum. Hayır, bu böyle olamaz. Böyle bir olasılık yoktur yani. Sizin kafanızın içindekini anlamasını beklemeyin karşınızdaki kişinin. İletişim kurun. İletişim kurun ne demek? Daima bu iletişimle ilgili şeylerde sürekli anlatıyorum. Mutlaka önce anlayın, dinleyin. Karşınızdaki kişiyi anlayın, dinleyin. Şimdi geçenlerde gelen bir şeyi söyleyeyim. Bu konudaki talebi söyleyeyim yani.
Arkadaş diyor ki, hocam diyor çocuk bize ben anlıyorum ki diyor çocuğun diyor bir sınıftan kız arkadaşı var diyor. İşte bir iki soru sormaya çalıştı diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Dinleyeceksiniz. Ne yapacağınız çok açık. Dinleyeceksiniz yani. Ya da 3 yaşındaki bir çocuk, 5 yaşındaki bir çocuk. İşte anne ben nereden geldim? Baba ben nereden geldim? Nasıl dünyaya geldim? Çocuk size aslında bir şeyi merak ettiğini söylüyor. Ya da hadi biraz daha zorlaştırayım meseleyi. Dedi ki geldi mesela size babasına diyeyim hadi. Ondan sonra baba seks ne demek dedi. Şimdi burada bir şey var. Bu sus konuşma terbiyesiz dediğiniz zaman bunu yasakladığınızda çocuk şunu öğrenecek. Benim babamla annemle konuşmamam gereken konular var. Bunu öğrenecek. Şimdi bu konuşmamam gereken konular içerisinde kendi fizyolojisinin bir uyarısı, bir isteği yer aldığı için çocuk bir, önce kendine yabancılaşır. Bende olup biten bir şeyi konuşmamam gerekiyormuş demek ki. Ve bir insanın kendine yabancılaşması kadar kötü bir şey yoktur. İkincisi ama şimdilik bizi burada daha fazla ilgilendiren konu şu. Bunu babamla konuşmayayım, annemle konuşmayayım, bu soruyu sormayayım, o soru ele alınmaz. Peki ne olacak? Yani çocuk bu soruyu katiyen sormamaya mı başlayacak? Size sormuyor diye başka hiç kimseye sormuyor mu zannediyoruz? Çocuk mutlaka soracak. Biyolojisinde bir gelişim oluyor, bir değişim oluyor. Kafada bir şey var, merak ediyor. Ben nasıl dünyaya geldim? Bunu kime soracak bu çocuk? Birine soracak. Bu birine soracak kişisi niye siz olmayasınız? Bakın şöyle düşünün. Bu bir eğitim. Bu bir eğitim konusu. Çocuk bir konuda bilgi sahibi değil ve size bunu sormak istiyor. O yüzden ha öyle mi? Merak mı ettin? Gel bakayım nesini merak ettin? Şimdi biliyorum bizim toplumumuzda bu konuları konuşmak tabu, ayıp, hele hele çocukla konuşmak falan oldukça zor gelebiliyor. Evet zorlanacaksınız. Bu da çok normal. Kolay bir şey değil. Yani siz kendiniz kendinizle bunu konuşmamışsınız. Eşinizle bile konuşmuyor bazı bir sürü aile. Şimdi çocukla konuşmak zor bir şey tabii ama bakın şunu düşünün. Ya bu çocuğu sağlıklı bir hale getirmek istiyor muyuz biz? Peki cinsellik anlamında da sağlıklı hale getirmek durumunda mıyız? Bunun bir tek cevabı var. Evet, zorundayız. Bu bir eğitim. Dolayısıyla bu eğitimi evet biz vereceğiz. Onun çünkü en doğru kaynağı biz. O yüzden anlayın, dinlemeye çalışın. Lütfen şunu unutun ne olursunuz yani. Çocuk cinsellikle ilgili bir soru sordu. İşte Bir organ gösterdi, bu ne dedi mesela size. Çocuk merak etmeyin sapık olmaya çalışmıyor. Merak etmeyin sapık olmayacak bu çocuk büyük ihtimalle. Hele hele siz buna anlayışla ve ilgiyle yaklaşırsanız o zaman çocuk kendini normal kabul etmeye çalışacak. Bu çok çok önemli bir şey. O yüzden dinleyin, anlayın. Bu çocuk neyi merak ediyor, neyi öğrenmek istiyor bunu anlayın. Bunu fark ettiğinizde o zaman daha çok ona hizmet etmiş ve daha sağlıklı olmasını sağlamış olursunuz. Bilmiyor olabiliriz. Biz anneler babalar olarak bu konuyu bilmiyor olabiliriz. Peki eyvallah. Çok açık bir biçimde evladım bu konuyu ben de bilmiyorum ama araştıracağım deyin. Bunu daha önceki bir yayında da söylemiştim. Artık ne kadar güzel ki Türkçe'de de bu konuyu ele alan son derece sağlıklı, edebiyle, ahlakıyla yere alan, ele alan, doğru ve bilimsel biçimde ele alan bir sürü kitap var. Araştırın, o kitapları araştırın. Ve o kitaplarla beraber siz de öğrenin, çocuğunuzu da öğretin. Şuymuş, buymuş falan falan diye. Bir başka mesele, ne olursa olsun. Geldi dedi ki baba dedi ben sınıftan bir kıza aşığım. Anne ben sınıftan bir çocuğa aşığım. Asla utandırmayın, asla utandırmayın ne olursunuz. Çünkü utanç duygusu bende bir bozukluk vara yol açıyor. Bu yaşta aşık mı olur mu? Sen kimsin aşık oluyorsun? Sen ne demek? Sen şöyle mi olacaksın? Sen şu mu olacaksın? Sen bu mu olacaksın falan. Çocuk utanır, korkar. Bende bir anormallik var. Asla utandırmayın. Çocuk şunu bilsin. Benim içinde bulunduğum durumu anam babam olduğu gibi kabul ediyorlar. Bunu bilsin. Merak etmeyin, her şeye izin vermeyeceğiz. Konuşacağız onları, anlatacağım. Ama önce şu, ben annemle babamla her şeyi konuşabilirim. Şimdi bunun verdiği güveni düşünün çocuktaki. Ben annemle babamla her şeyi konuşabilirim. Aa, bu ne kadar müthiş bir şey. Demek ki benim yani sınıftaki o cahil kıza ya da cahil erkek arkadaşa sormama gerek yok. Bakın bir daha anlatayım, bir kere anlatmıştım. Ergenlik yaşına gelince tabii bir sürü şey oluyor. Bende de oldu yani ve ya işte bilmem ne bilmem ne falan diye konuşuyoruz. Bir tane benim yaşımda mahallede, çünkü anama babama soramıyorum. Ayıp. Sorulmuyor yani. Mahalle arkadaşım var. <laughs> Dinliyorsa kulakları çınlasın. Dedim ki ya kızlarda dedim böyle işte regli soruyorum. Adet kanamasını soruyorum. Öyle bir şey oluyor. Evet dedi, oluyor dedi. Çünkü dedi onlar şeytan, içleri kanıyor. Şimdi bakın bunu öğrenen bir insan bir karşı cinse, kıza, ileride de kocasına ve hatta kızına ne gözle bakar? Kızından şöyle bahseden yetişkinler biliyorum. Erkek baba yani kendi kızından bahsederken işte kız işte ne olacak? Şeytanın bir ayağı.
diye bahseden insanlar biliyorum. Bakın bu sağlıksız bir topluma götürecek bizi. Ha, onu işte evde konuşacak. Çocuk her soruyu soruyor. Baba ben aşığım. Aa, aşık mısın? Gel bakayım şuraya otur. Anlat bakayım kime aşıksın? Ne hissediyorsun? Ne yaşıyorsun? Aa, ben her şeyi konuşabiliyorum. Ve böyle konuşabildiğiniz, sohbet ettiğiniz bir çocuğu doğru yöne doğru yönlendirme ihtimaliniz artar. Sizden uzaklaştırdığınızda onu denetleme ve kontrol etme ihtimaliniz azalıyor zaten. Size yakınlaştıkça, yani ben anlatabilirim, babama anneme anlatabilirim dedikçe daha güçlü hale geliyor. O yüzden lütfen utandırmayın. Çocuğu utandırmayın bu konuda. Ben anneme babama her şeyi sorabiliyorum. En tuhaf şeyleri bile sorabiliyorum desin ki onu normal hale dönüştüreceksiniz. Şimdi lütfen bir başka önemli alan burada görebildiğim kadarıyla yaptığımız hatalardan bir tanesi şu oluyor. Sevgiyle cinselliği karıştırıyoruz biz. Sevgi, çocuk sevgi diyor. 6 yaşında çocuk gidiyor öbür cinsten birine sarılıyor. Terbiyesiz sen şöyle mi olma? Hayır, sevgi o. Bu ikisini ayırt edin ve ayırt etmeyi öğretin. Çocuk bunu ayırt etmeyi öğrensin. Cinsel her işte ne bileyim bir arkadaşına sarıldığında, her bir arkadaşına işte ne bileyim yanağından öptüğünde diyelim, bu cinsellik anlamına gelmiyor. Her bir arkadaşına işte ne bileyim mesajında nasılsın seni çok özledim dediğinde illa bir cinsellikten söz etmiyor olabilir. Onun farkına varın ne olursunuz. Sevgiyle cinselliği ayırt edin ve cinsellik üzerine kurallar koyacağız, konuşacağım, anlatacağım, onlar üzerine duracağız. Ama sevgiyi aşağılamayın ne olursunuz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bakın bir nedeni de şu: İnsanlar evlendiklerinde yuvalarında karşı cinslerine, eşler birbirine yani sevgilerini gösteremiyor, ifade edemiyor. Hatta bunu ifade etmeyi yanlış zannediyorlar. Dolayısıyla da ne oluyor? Ailenin içerisinde sevgi yetişmiyor, sevgi büyümüyor. Önemli bir sorun alanı olduğunu düşünüyorum bunun toplumumuzdaki. Sevgiyle cinselliği ayırt edemiyor olmamızın. Bunun da ne olursunuz farkına varalım. Her halükarda ona güvendiğinizi, onun doğruları yapacağına dair büyük bir inanç ve güven taşıdığınızı ona göstermeye çalışın. Farkına varın. Kurduğunuz cümlelerde şunun farkına varın. Ona güven mi gösteriyorsunuz yoksa onun güvenilmez olduğunu mu fark etmeden ima ediyorsunuz? Bunu ne olursunuz anlayın. Ben güvenilir mi öğrensin bu çocuk ki kendine güvensin ve ileride hiç istemediği bir durum olduğunda hop bir dakika diyebilsin. Bunu siz evde ona verebilirsiniz. Ben sana güveniyorum dediğinizde güvenilen davranışı sergileyecektir bu çocuk. O yüzden bu güveninizi ne olur doğruları yapacağından emin olduğunuzu aktarın.
Her sorusuna, her merakına, yaşı kaç olursa olsun, konu ne olursa olsun cinsellikle ilgili, diğer konularda öyle de. Mutlaka olumlu karşılayacağınızı bilsin, bunu anlamasını sağlayın. Bu ayrıca bir güven verecek bir şeydir. Şunu bir daha söyleyeyim. Heyecanlanacaksınız, kızaracaksınız, sesiniz titreyecek, kekeleyeceksiniz. Çünkü çoğumuz, eğer sizler de benim gibi ailelerde ve ortamlarda yetiştiyseniz, çoğumuz bu konuyu tabu, konuşulmaz zannediyoruz. Son derece normal bir konu olmasına rağmen lütfen bunu normal kabul edin. Niye heyecanlanın? Heyecanlanacaksınız. Çocuğumun karşısında kızaracaksınız. Zor bir konu. Evet, kolay bir şey değil. Hatta bunu onunla paylaşın. Ya şu an var ya böyle bu konuyu seninle konuşacağım diye çok ben de heyecanlanıyorum. Böyle utanıyorum arada, biliyor musun? Biz bu konuları konuşamadık evladım anamızla babamızla. O yüzden ben de böyle arada utanabilirim falan deyin. Ha, duygular normal. Ha, biz her şeyi konuşabiliyoruz. Eksiği yanlışı da konuşabiliyoruzu öğrensin ki bu çocuk. Baba ben şununla şöyle bir şey yaptım ya da yapmayı düşünüyorum. Bana şöyle dedi, ne dersin falan. Yani yanlışı sizle konuşmayı da öğrenmiş olsun. Böylece birilerinin tuzağına düşmesini, birileri tarafından kullanılmasını bu çocuğun ancak o şekilde önleyebilirsiniz. Siz de doğal olun. Ben bilmiyorum deyin. Ben şu an utanıyorum deyin. Ben şu an çekiniyorum deyin. Farkında olmadan bütün bu şeyi hatayı yapmadan devam edin ne olursunuz. Duygularını anlayın, duygularını yanlışlamayın demiştim. Şimdi temel ilkelerden bir tanesi. Bazı ailelerde bunu karıştırıyorlar. Cinsellik hakkında konuşmak başka bir şey. Cinselliğin her türünü, her halini, her zamanını, her onaylamak, takdir etmek başka bir şey. Bu ikisi çok tuhaftır. Şimdi şu da değil bakın. Maalesef bu çok oluyor ve hala oluyor bizim zamanımızda. Erkek çocuklara çok yapılıyor. Göster bakayım amcalarına pipini. Yapmayın bunu ne olursunuz. Çünkü bu çocuklar ileride hepsi değil. Ama bu bir altyapı sağlıyor ve her tarafta kendi cinselliğini ulu orta sergilemeyi de normal zannediyor. Otobüste nasıl oturacağını bilmiyor ondan sonra. Kız arkadaşına ne cümleler söyleyeceğini bilmiyor ve belki de tecavüz etmeyi de normal kabul ediyor maalesef. Maalesef. Bunları yaşıyoruz. Bu toplumun sorunlarının içerisinde olan çok önemli bir konu bir cinsellik meselesi. O yüzden ailede ve okullarımızda da yapmalıyız ama önce ailede bunu çok düzgün bir biçimde ele almak istiyoruz. Bir başka çok çok önemli ve Hani %99, %100 emin olduğum bir şeyi söyleyeyim. Merak etmeyin, sizi üzmek istemez. Size yanlış gelecek bir şey yapmak istemez. Merak etmeyin. Fakat bilmiyor, bilmiyor. Benim ergen beyni videosunu bir daha izleyin ne olursunuz. Bilmiyor bu çocuk. Bu çocuk öğrenmek, anlamak istiyor. Deniyor, yanlışlar yapabilir. Ama sizi üzmeyi istemiyor bu çocuk. Nasıl siz onu üzmek istemiyorsanız, herhangi bir konuda disipline etmek istediğiniz zaman o da annesini babasını üzmek istemiyor, merak etmeyin. Bu çocuk bir iki yanlış olabilir davranışı, bir iki hatası olabilir, bir iki tuhaf sorusu, değişik sorusu olabilir. Bunlar o çocuğun sizi üzmek ve bir tür sapıklaşmak için yapmaya çalıştığı şeyler değil. Anlamak ve öğrenmek istiyor ve size fırsat sunuyor aslında. O soruyla, o davranışı size anlatmış olmasıyla aslında diyor ki baba sence ben ne yapmalıydım? Anne sence bunun doğrusu nedir? Burada ne oluyor'yu anlamaya çalışıyor. Merak etmeyin, çocuklarınız sizi üzmek istemezler. Hiçbir konuda istemezler. Cinsellik gibi bir konuda da istemezler. Kafaları karışık, onlara rehberlik etmek ve yön vermek durumundayız. Şimdi bir başka şey. Ne zaman konuşalım? Valla ne kadar erken konuşursanız o kadar iyi. Ne kadar erken onun bütün sorularına cevap verirseniz o kadar iyi. Biliyoruz bütün çocuklar şu soruyu soruyorlar. Çünkü merak ediyoruz. Ben nasıl dünyaya geldim? Ben nereden dünyaya geldim? Anne hamile bir çocuk, hamile bir kadın görüyor mesela. Anne onun karnında ne var? Anlamak istiyor bu çocuklar. Sorduğu zaman cevap verin. O yaş doğru yaştır. Ha efendim 5 yaşındaki bir çocuğa hamileliğin ne olduğunu anlatmak, sözleri de ifadesi de başka bir şeydir. Ama yalan yanlış bir şey söylemek değil. İşte kelebekler getirmiş falan değil ya. Benim annem babam bana şunu söyler. Biz seni dere kenarında bulduk derdi. Ve ben şunu düşünürdüm. Samimiyetle şunu düşünürdüm. Ben bu evin insanı değilim demek ki. Ben bu evin çocuğu değilim de bana ondan mı vuruyor babam? Bana ondan mı kötü bağırıyor annem? Diye düşünürdüm. Doğruyu anlatın ama uygun bir biçimde, uygun, o yaşa uygun bir biçimde. O yüzden işte kitaplara bakın vesaire değil. Bir başka şey, çok sık cinsellik konusunda çok sık yapılan hatalardan bir tanesi, sadece yasağı konuşmayın çocukla. Yasağı konuşun, konuşmayacak değiliz ama sadece onu yapma, bunu yapma, şöyle yapmayacaksın, böyle yapılmaz, öyle yapılmaz, öyle edilmez, böyle edilmez dediğiniz zaman çocuk şunu anlamaya başlayacak. Bu kötü bir şey demek ki. Şimdi bu kötü bir şey dediği zaman, bakın bu kötü bir şey demesin ama şunu desin. Ha şu yaşta şu ve şu konumda bekarken bunu yapmak yanlış. Bunu desin. Kötü bir şey demesin. Ne oluyor biliyor musunuz? Kötü bir şey diye düşündüğü zaman şu olmaya başlıyor. Kendiyle ilişkisi kötü oluyor. Çünkü İsteyecek ve hissedecek. Bazı araştırmalar şunu iddia ediyorlar. Yaklaşık olarak bir dakika içerisinde 2-3 kez cinselliği düşünüyoruz biz. Yaklaşık olarak cinsellikle ilgili herhangi bir şey düşünüyoruz. Yani. Şimdi bu her aklına geldiğinde çocukken hele şunu demeye başlayacak. Bende bir tuhaflık var. Bende bir gariplik var. Bakın kaç tane öz sevgi videosu yaptım. Daha da yapacağım. Bu insanların öz sevgilerinin düşük olmasının bir nedeni de bu. Kendi cinsellikleriyle ilgili bir anormallik ve kötülük olduğunu düşünmeleri. Şimdi böyle bir şey kötülendikçe, yasaklandıkça kendini çok kötü ve değersiz hissedecek. Şimdi ben değersiz hissediyorum. Ben cinselliği de kötü bir şey olarak görüyorum. Lanet bir şey olarak görüyorum. Peki nasıl bir evlilik yapacağım sizce ben? Karşımdaki insanla. Sağlıklı bir cinsel ilişkim olabilecek mi? Sağlıklı bir cinsel hayatım olabilecek mi karımla? Ya da kocamla? Olması ihtimali çok düşük. Böyle olunca da kimse kusura bakmasın. Bütün araştırmalar şunu gösteriyorlar. Sağlıklı cinsel hayat evlilikteki çok önemli noktalardan bir tanesi. İki taraf içinde. İki taraf içinde. Şimdi ama bir çocuk o kötü, o yasak, o ayıp, o olmaz, yapılmaz bilmem ne diye büyüye büyüye geldi. Bu çocukla sağlıklı bir ilişki kurulamaz. Bu çocuk kendiyle sağlıklı bir ilişki kuramaz. Cinsellikle ilişkili doğru şeyi anlayamadığı için de hayatı düzgün bir biçimde geçmez. Kendini değersiz hisseder. Kendini değersiz hisseden birine, birazcık şirin davranan kötü niyetli biri, efendim işte böyle iki tane çiçek gönderen, üç kere işte aşkımsın, canımsın, sensiz hiçbir şey yapamıyorum diyene teslim olma ihtimalini arttırırsınız. O yüzden tekrar edeyim. Yasak değil. Yeri ve zamanıyla ilgili yanlışları, doğruları konuşuyor olacağız. Bu biçimde bir iletişim tarzı kurmaya çalışacağız. Çocuğunuza yasak, şunlar yapılmaz, bunlar yapılmaz. İşte evlenmeden önce yapılmaz, doğru insanla evlenilince ancak falan falan, evlendikten sonra da hemen değil, önce bir hayatı yaşayın, çocuk yapma kısmını bahsediyorum. Önce bir hayatı, birbirinizi tanıyın falan falan, bütün bunlarla yani o yasakları konuştuk ama şunu da konuşun. Cinsellik normal bir şey ama yeri, zamanı, işte dönemi var falan falan gibi şeyleri doğru kişiyle evlenince ancak ve doğru bir biçimiyle yapılır şeklinde bir, yani yapılan hali de ne? Sadece yasaklanan hali değil. Yasak, evlenmeden önce yasak. İşte ne bileyim şu yasak, bu yasak, neyse o her aile, her kendine bakış biçimi olan, kendi inanç sistemi içerisinde, kendi bazı arkadaşlarım yazıyor. Diyor ki hocam diyor İslami modele göre böyle. Tamam siz öyle davranın, öyle öğretin. Öbürü diyor ki hocam diyor ben öyle düşünmüyorum. Bence şöyledir. Tamam siz de öyle davranın. Ama şunu unutmayın.
Erken yaşlarda evlenmeden önce dememizin nedeni o. Erken yaşlarda sağlıklı bir cinsel hayatın olması ihtimali çok düşük. O yüzden ben de öneririm ki evlenmeden önce bunu bu şekilde yaşama, bir de toplumunda gelenekleri, görenekleri var diye ben de öneririm bunu yani. Ama neyin yapılabilir olduğunu, neyin normal olduğunu da anlatan bir üslubunuz olsun. Yapma, düşünme, konuşma, öyle davranma, böyle yapma. Aksine neye yol açıyor? Hepimiz biliyoruz değil mi? Yasaklar cazip hale getiriyor bir şeyi. Daha meraklanıyorsunuz, ulan bunda ne var bu kadar diye. Çok karmaşık bir durum çıkıyor ortaya. O yüzden ne olursunuz sadece yasakları konuşmayın. Sadece yasakları konuşmayın. Kendi hakkı olduğunu ama bu hakkı kullanılmasının hem toplumsal nedenlerle hem sağlık nedeniyle fizyoloji... Düşünsenize 13 yaşındaki bir kız çocuğu doğurduğunda neler oluyor? Olabilecek bir şey mi bu yani? Onun da tamamını anlata anlata bu insanı nasıl güzel, düzgün bir hayatı beklediğini, o hayatın içerisinde ne kadar anlamlı ve ne kadar o zaman daha doğru bir hayat sürdürebileceğini vesaire vesaire de anlattığınızda, ha demek ki şu an burada yasak, ha demek ki şu olması katiyen doğru değil, benim anam babam bana rehber oldular ve çizdiler, demek ki evlenince tamam, konuşmak ayıp değil, üzerine düşünmek ayıp değil ama yaşamanın zamanı var. Yaşamanın dönemi var ve herkesle de değil, bana değer veren, gerçek manada benimle anlaşabilecek uzun vadeli hayatımızın sonuna kadar yaşayacağımız bir insanla. Şimdi bu çerçevenin oturtturulması lazım. O yüzden ne olursunuz sadece sadece yasak üzerine konuşmayınız. Lütfen sadece yasak üzerine konuşmayınız. Bir başka şey. Zırt pırt bu konuyu açmayın. Merak ettikçe konuşun. O size soru sorsun. O gelsin. Onun merakını giderecek halde olun ve siz sürekli olarak geçen gün onu soruyordun, peki o zaman ne oldu? Geçen gün onu diyordun, peki şimdi ne oldu? Geçen gün bir çocuktan bahsetmiştin, hani bana şöyle böyle diyordun, ne yaptın? Durun, durun, bırakın biraz o gelsin size, o gelsin. İhtiyacı olduğunda daha kolay yönlendirirsiniz. Sizi daha çok dinler, daha çok anlamaya çalışır. O aradaki dengeyi ne olursunuz kurun. Son bir şey söyleyeceğim ve çok bu yani konuşmanın bütününün özetiyle ilgili. Sağlıklı ve güvenli davranışlar konusunda asla taviz vermeyin. Asla taviz vermeyin. Çok kafaları berrak ve açık değil.
Karmaşıklar, hata yapma ihtimalleri olabilir. İşte ben diyelim ki üniversite 1'de geldi, dedi ki baba biz 4 arkadaş, 2 kız 2 erkek işte tatile gideceğiz. 15 gün. Bizi aramayın. Asla. Güvenli değil. Sağlıklı değil. Ne olabileceği belli değil. Tatile çıkma hakkı yok değil ama sınırları ve çerçeveyi çok iyi koyarak mutlaka sağlığından ve güvenden taviz vermeyeceğinizi ona gösterin. Bakın nasıl bir çerçeve çizdik şimdi. Ne sadece yasaklıyoruz, ne sadece her şeyine eyvallah diyoruz, ne bütün duygularını onaylıyoruz ve devam et sonuna kadar yaşa diyoruz, ne de bütün hayatını cendere içerisine sokup o cenderenin içerisinde kımıldamayacak bir hale getiriyoruz. Bu denge içerisinde sağlıklı bir cinselliği oluşturabildiğinizde, o algıyı çocukta, o bilgi çerçevesini oluşturabildiğinizde, ona güvendiğinizde o zaman son derece sağlıklı bir ilişkisi olacak. Çünkü bir kez daha söyleyeyim, merak etmeyin, onlar da sizi üzmek istemiyorlar. Onlar da kendilerinin canlarını yakmak istemiyorlar. Sadece bilmiyorlar. Rehberlik edin lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.